Bana öyle bakma lütfen. Çok utanıyorum çünkü.
Janvi. Konuşmamız gerek.
Birazdan konuşuruz. Kavi acıkmıştır şimdi.
Janvi.
Kavi acıkmıştır. Emzirmem gerekiyor.
Janvi, şimdi konuşmamız gerek derhal.
Bu kadar önemli olan nedir? Önce sütünü içsin, sonra konuşuruz.
Dün gece kötü bir şey oldu. Hatta çok kötü bir şey.
Kötü bir şey mi oldu? Kime? Ne oldu?
Bize. Bizim oğlumuza.
Ne oldu? Ne oldu ona? Ne oldu? Bir şey yok. Baksana gayet iyi.
Janvi. O beşikte bebek yok.
Ne?
Çocuğumuz o beşikte değil.
Daha neler? Kavi burada ya. Önce Kavi'ye kötü bir şey oldu diyorsun, sonra da beşiğinde yok diyorsun.
Janvi, o beşik tamamen boş.
Burada işte bak.
Dün gece bebeğini kaybettin. Bebeğimiz öldü.
Viraj! Böyle bir şey nasıl söylersin? Hiç böyle konuşulur mu? O senin oğlun. Bak nasıl da güzel uyuyor. Böyle şeyler söyleme lütfen. Baksana, bak uyuyor işte.
Yeter artık Janvi. Janvi yeter.
Oğlum gel.
Janvi yeter artık. Yetti sana, kendine gel dedim.
Hayır.
Çocuk öldü. Çocuğumuz öldü.
Sen...
O çocuk sadece senin zihninde yaşıyor Janvi.
Ama uyuyor burada işte bak.
Sadece senin zihninde.
Hayır.
Dün gece bebeğini kaybettin Janvi. Bebeğimiz öldü. Anladın mı beni?
Viraj lütfen. Yapma ne olur, sus artık. Baksana burada. O senin oğlun. Niye böyle diyorsun?
Benim oğlum öldü Janvi.
Hayır. Hayır, oğlunu kucağına aldın.
Benim oğlum öldü.
Hayır.
O öldü.
Hayır, hayır. Burada. İşte bak Kavita.
O beşik boş Janvi.
İşte yapma, uyuyor işte.
İçinde kimse yok.
Bırak.
Görmüyor musun? Orası boş.
Uyuyor. Bırak oğlumu.
Yapma.
Bırak, uyuyor dedim.
Bırak şunu.
Bırak şunu lütfen.
Janvi lütfen kendine gel.
Hayır, hayır ama yapma, ağlıyor bak.
Lütfen Janvi kendine gel. Aklını kaçırdın.
Lütfen ağlıyor, bıraksana.
Janvi orada kimse yok. Kendine gel.
Bebeğim ağlıyor.
Orada kimse yok diyorum sana.
<laughs> Ağlıyor bebeğim.
Kimse yok.
Vurdum sana. Aslında ben elim çarptı. Yanlışlıkla oldu. Gerçekten özür dilerim. Ben vurmak istemedim, affedersin. İstemedim. Ama lütfen oğlumuz hakkında böyle şeyler söyleme bana. Çok özür dilerim sana vurduğum için. Ama bak uyandı, ağlıyor işte yine. Tamam ne olur yapma. Bak tamam oğlum, yok bir şey. Babam biraz sinirlendi o kadar. Dedim ya oğlum yok bir şey. Her şeyi duydu işte, gördün mü? Tamam oğlum, tamam.
Baban sinirlendi biraz canım. Annen bir hata yapıp yanlışlıkla vurdu ona.
Derdini anlamıyorum. Ne zaman bir şey olsa garip davranmaya başlıyor. Babaanne düştüğünde tek kelime etmemişti. Beni gördü mü diye düşüne düşüne bir hal olmuştum. Şimdi oğlumuz ölünce de aklını kaçırdı. Bu kadar da fazla ama. Kendine gelmesini sağlamam gerek. Ama nasıl? Kimse Viraj'ı böyle sinirlendiremez. Kimse ben varken böyle davranamaz. Ama ne yapmalıyım? Dövsem mi? Olmaz. Hayır, onu dövemem, olmaz. Ya bu haldeyken kötü kötü bir şey yapmaya kalkarsa? Ne yapacağım?
Güzel oğlum, akıllı oğlum benim canım oğlum. Ağlama artık ama lütfen ağlama. Hadi ama baban seni çok seviyor. Gerçekten bazen ona ne oluyor ben de anlamıyorum. Neden böyle oluyor? Ama o seni gerçekten seviyor. Bazen ben de anlayamıyorum ne olduğunu. İnsan hiç oğlu hakkında böyle şeyler söyler mi? Ama belki de işiyle ilgili çok stresi vardır. O yüzden. Ama yine de insan evladı için böyle şeyler söylememeli. Kimse, hiç kimse söylememeli. <laughs> Böyle şeyler söylememeliydi. Sen merak etme canım. Sen üzülme. Hele bir sinir yatırsın. O seni yine çok sevecek. Sen ağlama olur mu? Şimdi benim oğlum uyuyacak. Ben ona ninni söyleyeceğim. Güzelce uyuyacak oğlum. Dandini dandini dastana. Danalar girmiş bostana. Sallayayım mı seni Kavita beşikte? Ha, hadi gel. Dandini dandini dastana. Danalar girmiş bostana. Kov bostancı danayı.
Telefonumu nereye koydum ben? Janvi yüzünden ben de aklımı kaçırıyorum.
Alo. Akıl hastanesi mi? Ben hayır. Hayır. Janvi'yi akıl hastanesine yatıramam. Onu kendimden uzakta tutamam. Peki ne yapmalıyım? Keşke annemin söylediklerini duymasaydı o zaman. Tabii ya. Ben bunu daha önce nasıl düşünemedim? Sorunu çözmeye sorun yaratandan başlamalıyım. Anne.
Janvi nasıl, iyi mi?
Her şey bitti. Benim canım oğlum bizi bırakıp gitti anne.
Ne? Ne demek istiyorsun?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.